Savaş, insanoğlunun tarih sahnesine çıkışıyla birlikte var olan, tarih boyunca kabileleri, toplumları ve medeniyetleri şekillendiren hadiselerin başında gelmekte. Peki tarihin akışını değiştiren 100 savaş hangileri? Kronik Kitap bunun cevabını muhteşem bir eserle veriyor. Dünya tarihine yön veren 100 Büyük Savaş. Osprey resimli tarih dizisinin 5. kitabı 100 Büyük Savaş, tamamı renkli 100 özel çizimiyle savaş alanının dehşetengiz atmosferini yaşamanızı sağlıyor. Dünya tarihine yön veren dev mücadeleleri daha iyi anlamak için ideal bir giriş kitabı olan 100 Büyük Savaş, savaş tarihine merak duyan herkese sürükleyici ve aksiyon dolu bir deneyim sunuyor. Leonidas ve 300 Spartalısının Termopila'daki efsanevi fedakarlıklarından Hannibal'in Alpleri cüretkarca geçişine, Sultan Alparslan'ın Malazgirt'te Anadolu'nun kapılarını Türklere açışından 2. Mehmet'in İstanbul'u fethederek fatih oluşuna, Napolyon'un Austerlitz'teki ustalığından Rommel'in Afrika çöllerindeki mücadelesine uzanan macerasına tanıklık edebilirsiniz. Osprey resimli tarih dizisinin diğer kitapları olan Vikingler, Samuraylar, Ortaçağ Şövalyeleri ve Roma Ordusu kitaplarına da bakmanızı tavsiye ediyoruz. İlgili kitapların linklerini açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu hafta sizlere Anadolu medeniyetlerinden Hititlerin siyasi serüvenini anlatmaya çalışacağız. İçeceklerinizi hazırlamanız ve videoyu beğenip kanala abone olmanız için biraz ara veriyoruz. Ardından antik çağdaki serüvenimiz başlıyor. Anadolu topraklarının bilinen en eski adı Hatti ülkesidir. Hattiler Bronz çağında Anadolu'nun orta kısımlarında ve güneydoğu kısımlarında varlık göstermiş bir topluluktu. Anadolu'nun yerel halkı olduğu düşünülen Hattiler, M.Ö. 3000'li yıllardan beri bu topraklarda yaşıyorlardı. Merkezi bir devletleri olmasa da küçük krallıklar ve şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdi. Oldukça gelişmiş ve kendilerine has bir kültürleri vardı. Yerleşik bir hayat sürüyorlar, surlarla çevrili kentlerde oturuyorlar, tarım yapıyorlardı. Başkentleri değilse de Hattuş en gelişmiş şehirleriydi. Milattan önce 3000. yılların sonuna doğru Hint-Avrupa dili konuşan bir toplum Kafkasya'dan Anadolu'ya 3 koldan göç etti. Sonraki dönemlerde bu kollar Palalar, Luviler ve Hititler olarak anılacaktı. Kafkaslardan göçüp gelenler yurt tuttukları topraklarda Hattilerle kaynaştılar. Onların zengin kültürünü benimsediler. Belli bir yerden sonra kendi şehir devletlerini ve küçük krallıklarını kurdular. Hatti kenti Neşa'da kurdukları krallık ilk siyasi yapılarından biri olduğundan kendilerine Neşalı dediler. Neşalıların yönetime geldiği kentler giderek artacaktı.
Hatti ve Neşalılar için Asurların Anadolu'ya doğru genişlemesi büyük değişimlere yol açtı. Bugünkü İran kuzeyinde medeniyet kurmuş Asurlar, M.Ö. 1900'lü yılların başında Anadolu'da 40'tan fazla karum yani ticaret kolonisi kurdular. Kayseri yakınlarındaki Neşa yani diğer adıyla Kaniş bu ticaret kolonilerinin merkeziydi. Asur kervanlarının gidip gelmesiyle Anadolu zenginleştiği gibi yazıyla da tanıştı. Böylece Anadolu'da tarihi dönemler başladı. Asur ticaret kolonileri çağı dediğimiz bu dönem 200 yıl kadar sürdü. Asur medeniyetinin giderek zayıflamasıyla ticaret kolonileri eskiye nazaran daha az işler oldular ve sonunda kayıtlardan silindiler. Bu dönemlerde M.Ö. 1750 civarında Kussara kentinin Neşalı kralı Pitana oğlu Anitta büyük bir fetih hareketine girişti. Amacı tüm şehir devletlerini birleştirmekti. Neşa kentini ele geçirip baş şehri yaptı. Topraklarını Tuz Gölü civarından bugünkü Sivas dolaylarına kadar genişletti. Fethettiği yerlerden birisi de Kral Biuşti'nin yönettiği Hattuş'tu. Hattuş'u alıp yıktı ve burayı yerleşime kapattı. Anitta'dan sonraki yüzyıl belge yetersizliğinden dolayı çok bilinememektedir. Ama Anitta'nın krallığının zayıfladığı düşünülmektedir. Milattan önce 17. yüzyıl ortalarında Anitta ile bağlantılı olan Kussara kralı Labarna yeniden bir fetih hareketiyle sınırlarını genişletti. Hattuş'u yeniden yerleşime açtı. Labarna ölünce Tavannanası yani kraliçesinin erkek kardeşinin oğlu M.Ö. 1650 civarında 2. Labarna olarak tahta geçti. Bu yeni bir hanedanın kurulması anlamına geliyordu. İkinci Labarna yerleşime açılan Hattuş'u yeni merkezi yaptı. Kent Neşaca Hattuşa şeklinde anılır oldu. Labarna bu şehirden ülkesini yönettiği için Hattuşalı anlamında Hattuşili olarak anıldı. Ülkesi Hatti ülkesi olarak anılmaya devam etti. Kurduğu medeniyetse tarihçiler tarafından Hattilerin mirasına ithafen Hitit şeklinde kayda geçirildi. Birinci Hattuşi güçlü bir kraldı. Yayılımcı bir politika benimsemişti. Hattuşa'nın kuzeydoğusundaki Sanahuitta'yı kuşattı. Burayı alamasa da Karadeniz kıyısındaki Zalpa'ya yönelip buraya girdi ve kenti yağmaladı. Bir sonraki seferinde güneye, Akdeniz kıyılarına yöneldi. Alalah, Varsuva, İkakali ve Taşiniya şehirlerini ele geçirerek yıktı ve sarayını ganimetle doldurdu. Başarısını devam ettirmek için başka bir sefer döneminde batıdaki Arzava ülkesine girip akınlar yaptı. Güneydoğusundaki Hurrilerin ülkesine akınlar yaptığını duyunca geri dönmek zorunda kaldı. Hurri akınları o kadar şiddetliydi ki surların dışına çıkamadı. Akınlardan sonra kendisini toparladı. Daha önce alamadığı Sanahuitta'yı ele geçirdi. Ülkesine yapılan saldırıların intikamını almak için güneye yöneldi.
Yamhat Krallığı ordularını yenip Alalak ve Ursua'ya zarar verdi. Sonrasında Fırat Nehri'ni geçip Hurri kenti Hassuva ordularını yenip kentteki değerli olan her şeyi yağmaladı. Geleneksel Hatti topraklarının dışına seferler yapan Hattuşili'nin yerine veliahtı ilan ettiği torunu Murşili geçti. Murşili dedesinin politikasını sürdürdü. Yamhat Krallığı'nın üzerine yürüdü. Başkentleri Halpa'yı alıp krallığa son verdi. Fırat'ın ötesindeki Hurrilerle azimle savaştı. En büyük başarısını Babil İmparatorluğu üzerine yaptığı seferle yakaladı. Başkentini 2000 kilometre kadar uzaklıktaki Babil kentine gitmeye karar verdi. Bu çılgınca girişimi M.Ö. 1595'te gerçekleşti. Babil kentini aldı, Hammurabi'nin soyundan gelen hanedanı yıktı. Babil'in yönetimini Kasitlere bırakıp kesesini hazinelerle doldurup memleketine döndü. Onun yokluğunda Hitit diyarı karışmıştı. Kaos ortamında kayınbiraderi Hantili tarafından M.Ö. 1590'da öldürüldü. Murşili'nin ölümünden sonra ülke istikrarsızlaştı. Kralın öldürülmesiyle taht kavgası başladı. Ülke düşmanların saldırılarına açık kaldı. Pek çok toprak kaybedildi. Gaspçı Krallar dönemi olarak bilinen zaman aralığında sırasıyla Hantili, Zidanta, Ammuna ve Huzziya kral oldu. Milattan önce 1525'te Huzziya'nın damadı Telepinu başa geçti. Yeni kral hem yerini sağlamlaştırmak hem de yeni taht kavgalarını engellemek için veraset yasası çıkardı. Suçun bireyselliğiyle ilgili yasalar hazırladı ve bunları Asiller Meclisi Pankuş'ta onaylattı. Yeni kurulan Kizuvatna Krallığı'yla anlaşma yapıp bağımsızlıklarını tanıdı. Orta Anadolu'ya sıkışan Hititlerin bu dönemdeki komşuları batıda Arzava, doğuda Mitanni, kuzeyde Kaşka ve güneyde Kizuvatna'ydı. Telipinu'nun M.Ö. 1500 civarındaki ölümüyle Hititler karanlık bir döneme girdiler. Taht değişiklikleri birbirini takip etti. Devletin gücü iyiden iyiye kırıldı. Hurrilerin kültürü Hititleri etkiledi. Yüksek güç Mısır, Suriye'nin kuzeyine dek etki alanını genişletirken Zagros dağlarından göç eden Mitanniler, Hurrilerin arazisinde güçlü bir krallık kurdular. Milattan önce 1460'ta tahta geçen Tuthaliya ile Hitit devleti uluslararası arenaya yeniden çıktı. Kral, Anadolu'nun kuzeybatısındaki 22 şehir devletinin oluşturduğu Asuva Konfederasyonu'nun üzerine sefere çıktı. Kentleri yağmalayıp köle ve değerli eşyalar elde etti. Arzava'yı buradan gelebilecek tehlikelere karşı tampon bölge yaptı. Kendisi batıdayken saldırıya geçen Kaşkaların üzerine gidip onları topraklarından çıkardı. Sonrasında da güneye yöneldi. Hititlerin değişmeyen politikası Suriye'nin kuzeyine hakim olmaktı. Önce Kizuvatna Krallığı'nı yenip kendisine bağladı. Sonra Mitanni etkisindeki Yukarı Fırat toprakları İsuva'yı vergiye tabi kıldı. Nihai hedefi Halpa'ya yöneldi.
Mitanni ve müttefiklerini yendi. Kral İlim İlimma'nın elindeki Halpa'yı ele geçirdi. Kent ve civarı yeniden Anadolu'daki liderlerce yönetilecekti. Kral hükümdarlığının sonuna doğru Anadolu'nun batısındaki Ahhiyavaların üzerine yürüdü. Onları Büyük Menderes Nehri kenarında mağlup etse de buralarda hakimiyet kuramadı. Hititler yıllar sonra büyük bir kral ve onun fetihlerine şahitlik ediyorlardı. Kral Tuthaliya, yeni Hitit krallığının ve hanedanının kurucusu kabul edilmektedir. Tuthaliya'nın evlatlığı ve kızı Asmu Nikkal'in kocası Arnuvan da kayınpederinin son zamanlarında ülke yönetimine ortak olmuştu. Milattan önce 1440 civarında resmen iktidarı ele aldı. Ülke yeni bir duraklama dönemine girdi. 50-60 yıl kadar süren bu devrede hükümdarlığı tartışmalı 2. Hattuşili, 2. Tuthaliya ve Genç Tuthaliya hüküm sürdü. Arzava Krallığı güç kazanıp aşağı ülkeleri aldığı Anadolu'nun güneyine doğru genişledi. Mitanniler Mısır'la ittifak yapıp güçlendiler, Halpa çevresini aldılar, İsuva ve Kizuvatna'yı kendilerine bağladılar. En büyük tehlikeyi Kaşkalar oluşturdu. Kaşkaların saldırıları başkente kadar uzandı. Hattuşa yağmalanınca başkent Samuha'ya taşındı. Kuzeydoğu'dan Hayasa Azzi kralları baskılarını olabildiğince arttırdılar. Hitit krallığı yıkılmanın eşiğine geldi. İkinci Tuthaliya'nın oğlu ya da damadı olduğu düşünülen Şuppiluliuma, halefi zamanında ülke yönetiminde söz sahibiydi. Bir komutan olarak defalarca sefere çıktı. Milattan önce 1350 civarında genç Tuthaliya'yı bertaraf edip tahta oturdu. Onunla beraber Hitit İmparatorluk çağı başladı. Şuppiluliuma ömrü boyunca kuzeydeki Kaşka kabileleriyle savaşmıştı. Hükümdarlığının ilk yıllarında bu mücadelede üstünlük sağlayıp Kaşkaları kuzeye itti. Başkent Hattuşa'yı yeniden kurdu. Giderek güçlenen Arzava üzerine yürüdü. Onları aşağı ülke denilen yerden çıkardı. Zippaşlaş olarak bilinen göller yöresine girdi. Hapalla'yı yağmalaması için asker yolladı. Sonrasında doğudaki Hayaza Azzi Krallığı'yla anlaşma yapıp onu kendisine bağladı. İsuva'yı ele geçirdi. O günün süper gücü Mısır, 3. Amonhotep'in ölümüyle zayıflamıştı. Mısır'ın müttefiki Mitanni Krallığı da iç çekişmeler ve ekonomik sorunlarla uğraşıyordu. Bundan faydalanmak isteyen Hitit kralı, Kizuvatna hükümdarı Şanaşşura'ya da diz çöktürüp Suriye yolunu açtı. Büyük bir orduyla güneye yöneldi. Halpa ve Kargamış'ı aldı. Ugarit, Mukiş, Niya, Arahtu, Katna, Nuhassi, Kadeş ve Amurru gibi küçük krallıklara Hitit egemenliğini kabul ettirdi. Mitanni başkenti Vaşuganni'ye yürüdü. Kral Tusratta'yı mağlup edip ve ölen kralın oğlu Şattivaza'yı destekleyip tahtın yolunu ona açtı. Mitanni krallığını kendisine bağladı.
Şuppiluliuma askeri kazanımlarını diplomatik hamlelerle sağlamlaştırdı. Kızlarını Arzava ve Mitanni kralları ile evlendirdi. Kız kardeşini Haysa hükümdarı Kukkana ile nikahladı. Kendisi de Babil İmparatoru Burna Buriyas'ın kızıyla evlenerek bu ülkeyle ittifak kurdu. Oğulları Telepinu ve Piyasili'yi Halpa ve Karkamış valileri olarak atadı. O yıllarda garip bir olay oldu. Genç yaşta vefat eden Mısır firavunu Tutankamon'un dul kraliçesi Şuppiluliuma'ya bir mektup yazarak evlenmek için oğullarından birini kendisine yollamasını istedi. Hitit kralı bundan başta şüphelendi. Olayı tetkik ettirdikten sonra oğlu Zannanza'yı firavun olması için Mısır'a yolladı. Fakat Zannanza yolda tuzağa düşürülüp öldürüldü. Buna sinirlenen kral oğlu Arnuvanda'yı intikam seferi için görevlendirdi. Arnuvanda babasının ordusuyla yola çıkıp Levant bölgesindeki Mısır kabilelerini işgal etti. Sayısız ganimet ve binlerce esirle geri döndü. Sefer başarılı olsa da Hititler beklenmedik bir tehlikeyle karşı karşıya kaldılar. Veba. Mısır seferinden getirilen esirlerin taşıdığı veba Hitit ülkesini yerle bir etti. Nüfus bir anda azaldı. Tapınaklarda görev yapacak rahip dahi bulunamadı. Şuppiluliuma kuzeydeki düşmanlarıyla savaştığı sırada vebaya yenik düşüp M.Ö. 1322 civarında öldü. Yerine geçen oğlu 2. Arnuvanda da çok geçmeden vebadan öldü. Veba salgınından dolayı Halpa ve Karkamış'taki Hitit prensleri taht için girişimde bulunmadılar. Taht Şuppiluliuma'nın küçük oğlu 2. Murşili'ye geçti. Murşili çok gençti ve onun toyluğunu fırsat bilen vassallar ayaklandılar. Zavallı Murşili hem isyanlarla hem salgınla hem de babasının dul kraliçesinin entrikalarıyla uğraşıyordu. Hitit tavanannaları yani kraliçeleri oldukça güçlü figürlerdi. Ülke yönetiminde doğrudan söz sahibi olabiliyorlardı. İkinci Murşili'nin ipleri eline alıp toparlanması uzun sürmedi. Saltanatının ilk yarısında kronikleşen kuzey kabileleri saldırılarıyla uğraştı. Orta Karadeniz dağlarına hakim oldu. Sonra kendisini hor gören Arzava ve Ahyava'nın üzerine saldırdı. Muharebeleri bir bir kazanıp Miletos'a dek varıp burasını aldı. Arzava kralını bertaraf edip topraklarını Haballa, Seha ve Mira şeklinde üçe ayırıp kendine yakın kişileri buraların başına geçirdi. Vilusa'ya da üstünlük kurdu. Vebadan dolayı tarım alanları boş kalmıştı. Sefer sırasında elde ettiği köleleri bu boşalan alanlara yerleştirip tarımı ve hayvancılığı canlandırdı. Doğudaki isyancı Hayaza Krallığı'yla anlaşma yapıp onları yeniden Hattuşa'ya bağladı.
Murşili başka bölgelerde mücadele verirken Mısır 1. Seti ile güçlendi. Suriye'nin kuzeyindeki Amurru, Ugirat ve Nuhassa üzerinde hakimiyet kurdu. Yeni Asur İmparatorluğu da Mitannilerin üzerindeki baskıyı arttırdı. Murşili güneye yöneldi. Hitit prensliklerinin idari sorunlarını halletti. Karkamış'ı Asur saldırılarına karşı tahkim etti. Amurru, Ugirat ve Nuhassa'yı hem askeri hem de diplomatik yöntemlerle kendisine bağladı. Kral M.Ö. 1295'te ölünce yerine oğullarından 2. Muvattali geçti. Her iktidar değişiminde yaşanan sorunları yine yaşadı. Kral özellikle Milet ve Vilusava'da çıkan isyanlarla bir hayli uğraştı. Uğraşları sonucunda Anadolu'nun batısındaki üstünlüğünü korudu. Onun yaptığı en radikal eylem başkenti Hattuşa'dan Tarhuntassa'ya taşımak oldu. Taşeli platosuna doğru yayılan kralın bu kenti başkent yapmasının birkaç sebebi olduğu düşünülüyor. Eski başkentin sürekli Kaşka saldırılarına uğraması, Tarhuntassa'nın Suriye'nin kuzeyine yapılacak seferlerde avantajlı bir yer olmasıydı. Kralın dini bir reform yapma çabasında olduğu da düşünülmektedir. Ayrıca ülke merkezi güneye kaydıkça Hitit dili ve kültürü bölge halkı Luvilerden etkilendi. Mısır Firavunu 2. Ramses, babasından kalan Suriye ve Filistin üzerinde hegemonya kurma politikasını devam ettirme niyetindeydi. Bu noktada Hitit ve Mısır devletleri özellikle Amurru üzerinden sürtüşüyordu. Suriye'nin kuzeyi ticaret ve üretim açısından oldukça önemliydi ve iki devlet de burayı kontrol etmeyi temel politikalarından biri olarak belirlemişti. O yüzdendir ki 2. Ramses büyük bir orduyla sefere çıktı. Nicedir bu savaşa hazırlanan 2. Muvattali de Anadolu'daki tüm vassal ve müttefiklerinden oluşan bir orduyla güneye yöneldi. Milattan önce 1274'te Kadeş yakınlarında iki ordu karşı karşıya geldi. Antik çağın ilk büyük meydan muharebelerinden olan Kadeş'te harp meydanında bir galip çıkmadı. Her iki taraf da kendisinin zafer kazandığını iddia etti. Ama Amurru'nun Hititlere bağlı kaldığına bakılırsa muharebe sonrasındaki süreçte Hititler üstünlüğü yakalamışlardı. İkinci Muvattali Kadeş Muharebesi'nden kısa bir vakit sonra öldü. Oğlu Urhiteshup 3. Murşili namıyla M.Ö. 1272'de tahta geçti. İlk iş olarak başkenti Hattuşa'ya taşıdı. Fakat yeni kralın amcası Hattuşili tahtı isteyince iç savaş çıktı. Bu süreçte merkezi otorite zayıfladı. Urhiteshup 7 yıllık iktidarından sonra tahtı amcası 3. Hattuşili'ye bıraktı.
3. Hattuşili uzunca bir süre ülkenin kuzeyinde komutanlık yaptığından tecrübeliydi. Başarılı bir yönetim sergiledi. Lukka'daki kralları baskılayıp burasını başkentine bağladı. Yeğeni Kurunta'yı Tarhuntaşya'da oturtup güneyin yönetimini ona verdi. Mitanni kralı Şattuara'yı Asurlulara karşı ayaklandırdı. Fakat Asur kralı Şalmaneser isyanı bastırıp Mitanni krallığını ağır bir şekilde cezalandırdı ve krallığı yıktı. 3. Hattuşili Asurlulara karşı ittifak arayışına girdi. Babililerle yakınlaştı. Mısır Firavunu 2. Ramses de M.Ö. 1259'da Kadeş Anlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşmayla Hitit-Mısır Savaşı son buldu. Amurru Hititlere bağlı tampon bölge oldu. Hitit kralı kızını Mısır Firavunu ile evlendirdi ve devletler arasında ittifak kuruldu. Hattuşili zamanının çoğunu imar ve kültür faaliyetleriyle geçirdi. Milattan önce 1245'te 3. Hattuşili'nin oğlu 4. Tuthaliya başa geçti. Ahhiyavalar ve Asurlular giderek güçlenmekteydiler. Hititler, Mitanni toprakları üzerinden Asurlularla çekişmeye devam ettiler. 4. Tuthaliya bu meseleye son verebilmek adına Fırat'ın doğusuna sefere çıktı. Asur kralı Tukulti Ninurta savaşı kabul edip bugünkü Rakka'nın kuzeyine geldi. Milattan önce 1237'de Balık Nehri yakınlarında yapılan Nihriya Muharebesi'ni Asurlar kazandı. Hititler Fırat'ın doğusunu kaybettiler. Bu mağlubiyetle Tuthaliya'nın otoritesi zayıfladı. Özellikle de batıda isyanlar çıktı. Bunlara rağmen Hitit güneşi parlamaya devam etti. Kral Asurlulara ticari ambargo uygulayıp Asur mallarının Anadolu'ya ve Akdeniz'e ulaşmasını engelledi. Batıdaki isyanları bastırdı. Donanma kurup Alasya adasına çıkarma yaptı ve adayı ele geçirdi. Mısır'la iyi ilişkileri sürdü. Giderek artan su ve yiyecek kıtlığına önlem almaya çalıştı. Milattan önce 1215 gibi 3. Arnuvanda babasının yerine tahta oturdu. Milattan önce 13. yüzyılın sonu büyük göçlere sahne oldu. Balkanlardan gelen kavimler ekonomik sebeplerden dolayı Akdeniz havzasına göç etmeye başlamışlardı. Arnuvanda döneminin başında Anadolu'nun batısındaki vassalların isyanları arttı. Zippaşla kralı Madduvat da büyük bir sorun oluşturdu. Bölge Hitit egemenliğini tanımaz oldu. Kardeşi 3. Arnuvanda'yı yasal varisi olmadığı gerekçesiyle tahttan indiren 2. Şuppiluliuma M.Ö. 1210 civarında kral oldu. Trakya, Yunanistan ve Ege adalarından akan deniz kavimlerinin ardı arkası kesilmedi.
Tüm Doğu Akdeniz istila edildi. İkinci Şuppiluliuma bu kavimleri durdurmak için donanmasıyla Alasya adasına açıldı. Tarihte kayda geçen ilk deniz muharebesinde istilacı kavimlerden birini yendi. Karia, Misa ve Alasya'ya seferler yapıp ülkesini korumaya çalıştı. Fakat bu durdurabileceği boyutta bir göç değildi. Öte yandan uzun kıtlık yılları devam ettiğinden kendisini tazelemesi çok zordu. Başta Kaşkalar ve Frikler olmak üzere diğer kavimler Hitit ülkesini baştan başa ele geçirdiler. Milattan önce 1190 dolaylarında Hattuşa'ya varıp burayı yerle bir ettiler. Kral II. Şuppiluliuma bu olaydan sonra tarih sahnesinden silindi ve Hitit İmparatorluğu yıkıldı. Karkamış'taki Kuzitesup kendisini Büyük Hitit Kralı ilan etse de onun egemenliği bölgesel nitelikteydi. Bugünkü Çukurova ve Suriye'nin kuzeyindeki Hitit devletçikleri uzunca bir süre daha Hitit kültürünü yaşattılar. 500 yıldan fazla hüküm süren Anadolu'nun ilk imparatorluğu Hititlerin yıkılmasından sonra Anadolu 400 yıl kadar sürecek karanlık bir çağa girdi. Benzer içerikler için videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı ısrarla rica ediyoruz. Ve iyi günler diliyoruz.